Bili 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 bili. Bak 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 Hatice nasıl geliyor bunlar.
Ana.
Kuzum acıktınız mı siz?
Hatice ben onlara de.
Hatice bakmadı mı size?
Bu ders verdim onlara.
Vallahi mı?
Vallahi ders verdim.
1, 2, 3, 4, 5, 4, 5.
Doğru.
Hani senin şeyliği nerede?
Daha orada.
Hani?
Paçalı dağda.
Paçalı kapının ağzında. Hadi gidelim de şunları yerlerine koyalım.
He. Kaylanmaya kapışsınlar yer.
Arkadaşlar bunlar artık büyüdü. Bize de iyice alıştılar.
Ali bak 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 bak.
Bak bak gel bakayım gel oğlum gel.
Ana bak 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 Allah.
Gel Hatice Hanım gel.
Ya.
Biraz gel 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 kızım. Anam kaçmıyor kaçmıyor. Sen karnın mı acıktı?
Kık kık kık. Ama iyi ortalığı batırıyorlar ha. Kapının ağzını iyi olmadı vallahi. Daha getirip de şuraya yapacaktın ha.
<laughs> Arkadaşlar bu biraz zayıf.
Ali. Komun üstünü bile iyi kemrelemişler ya.
Bir siyahla beklen ha.
O mu maşallah.
Evet. Gelin bakayım.
Onun hepsi de birbirinden tatlı.
Gel. Gelin.
Yerin, yerin, yerin.
Bak nasıl geliyorlar bak.
Ya.
Bak bak bak. Gelin. Aman hı?
Şu ne örüyor mahrum?
Hı?
Mahrum mahrum ne örüyor?
O var ya o şey. Yine
Ali la, bir cimcikle ama diyorum. Küfrlemediği yer koymadı la.
olmadı bu da. Gelin kuzum. Gel oğlum. Gel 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 gel.
Kaylan şeyin de ortak baylı girmiş değil. Kapısının aklımızdayken.
Gelin bakayım. Hadi geç.
Hadi.
Geç geç geç.
Bak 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 ha.
Ters taraftan gidiyorum gel. Gel gel buradan gel.
Şu da uzaktan uzaktan gidiyor. Bak hele Allah'ını seversen ürkek.
O var yemin ediyorum aksi aksi.
Van ürkek. Gel beri gel Ali. Aha. Horoz sanki aşağı mı? Bak bir bak. Nereye gidiyorsun kızım?
Açalım.
Girer.
Açalı mısın nesin?
O senden koruyor Ali. Ha.
Ürkek ya. Girmiyor da tez var içine.
He, aha. O.
Şey var mı azıcık ya altlarına talaş talaş.
Sen orayı bir ört hadi çık girmiş deyin çabuk. Kapıyı. İskilip'e gittiydin getireydin ya.
Girdi mi? Hı?
İskilip'e gittiydin getireydin ya madem. Aklına bile gelmemiştir.
Bunların yemi işine bak bak bak.
Ali.
Evet.
İskilip'e gittiydin Hıdır'la getireydin ya madem talaş dolduraydın arabayı.
Ya biraz bunların işi var burada yapılacak Hatice. Tabanla beton atmayınca güzelce şey olmayınca olmayacak.
Beton sıyrılmaz ki.
Betonla şey kanca yaparım çekiverir alır atarız böyle. Bu şekilde nasıl sıyıracağım? Bu şekilde sıyırabileceğim mi?
Üstünü yakarız hele bir bilmiyorum.
Hava iyiyken ben bunların altına güzelce şöyle bu tarafa meyilli. Aleykümselam.
Heh, vallahi bilmiyorum.
2, 4, 5, 4, 5 hepsi de girmiş arkadaşlar.
Tamam girdi girdi evet. Hadi.
Artık bunların uyku zamanı.
Hadi gidelim.
Üşüdüm ben gayrı gidiyorum.
Arkadaşlar akşam oldu. Böyle oldu diyenin hesap.
Gün bat.
Tavuklarımızı da yerine koyduk. Hatice Hanım'la.
Güneş batıyor. Hani güneş iyi batıyor.
Hatice, şu kasım patileri ne kadar çuvaldırsak o kadar güzel olur.
Tavuklar koymaz ki.
Sen tavukların oraya ektin de olmaz o.
O ne yok.
Saksılara şöyle hani saksılara aynı çeşitlerden birkaç tane dikelim. Köklendirerek alt kısma doğru yapalım.
Ha oğlu da şey olabilir. Orada da asma var.
Aynen.
Olmaz ki bu da sürüyor gidiyor olmaz Ali.
He, o da var.
Boş yer yok bu yer. Olmaz. Bir yanda da yürüme yolu var. O yanda asmalar var.
Az az yine dikeriz bir yerlere. Ben bunu çok sevdim.
Bence de.
Arkadaşlar ne güzel açmış böyle can gibi.
Onu bir yere giderdik de şimdi neden diyeceğim. Şimdi orada asmalar var. Bu da bayağı bir çuvalıyor ya. Ne alacak? Asma içinde ölecek olmaz.
Olmaz mı?
Ha.
Arkadaşlar tavuklar geliyor buraya. Buraları kümesi uzağa yaptık ama yine de hayvanlar şurayı duldu olarak görüyorlar.
Geliyor, geliyor şu çukur yerde ne var ben anlamıyorum. Vallahi.
Biraz ürkekler arkadaşlar. Her şeyden ürküyorlar. Burayı sığınak olarak kullanıyorlar.
Pek sevmiyorum aslında kapının ağzında da yapacak bir şey yok. Soğan kası daha şuraya yapacaktım.
Değil mi? Bu kadar da uzağa değil canım, Allah Allah.
<laughs> He?
Şuraya yapıverecektik.
Yok canım.
Nasıl olsa buradan ayrılmıyorlar. O zaman ona doğru giderdiler.
Yok yok. Nereden?
Tersine. Bu sefer de o tarafa doğru.
Yok yok. Yine gelirler oraya çukura.
Öyle mi olurdu?
Aynen aynen çukurdan ayrılmıyor. Allah'tan demir kapı var da bayım.
Hadi geçebilir miyim?
Baksana. Hiçbir şey bulamadılar. Bir de diyorlar ki tavuk nane yiyemez. Vallahi bıştı bıştı.
Yemez olur mu? Hepsini biçiyor vallahi.
Bıştı hiçbir şey olmadı. Bir bulsa bu yanına bir atsa şu gülleri bile yerler.
Değil mi?
Dibinden bitirirler. Şurayı bir şey yapamadık ya. Canım sıkılıyor.
Bunun tohum oluyor mu ki Hatice?
Bilmiyorum ki kurumayınca. Ama şey yapmaz. Kış gününde de kurumaz ki. Hani?
Kışın kurur bu. Soğuğu gördün mü kuruyor.
He?
Soğuğu gördün mü kuruyor.
Bu zaten Kasım gibi ne?
Kasım pati adı
He he. Bilmiyorum belki vardır tohum olur zaten neden ekecekler de.
Değil mi?
Tabii canım da. Onu bilmiyorum ki ama çok güzel. Renkleri de hoş. Güzel. Neymiş? Şu ot muymuş? Dokunmasın bari.
O eline batar.
Anam.
Dur eldiven var. Al tut da ben yolu vereyim. Eline batar o.
Ot ya, ot ya dökülmesin.
Değil mi?
Çiçekler açtı ama. İşte sera olsa, sera yok.
Belli de olmaz. Niye öyle diyorsun?
Sera olsa döker işte. Sera olsa seranın altında döker.
Hatice bunun tikenleri büyük ama inşallah elime bak.
Yok yok bir şey olmaz ya, eldivenden ne olacak? O kadar da korkma da. Tut dibinden. Tamam.
Havların öyle.
Aynen aynen. Baksana hepsi bir arada olmadı.
Papatyalar pek güzeldi bu sene.
He, o da.
Orada da turp var.
Nerede?
Aha orada iki üç tane.
Aha burada da var, burada da var.
Elleme onları yolma, dibinde kal.
He, hele dura görsün.
Birisini tohumluk bırakalım.
Aslında tohum lazım aynı. Aldım ya tohum.
Bu şey olur mu?
Onun su baksana, ıhlamuru ne yapalım biliyor musun?
Ihlamur.
Bu suyu çok alıyor ya, ıhlamur suyu çok sevmiyor. Onu ters yere diktik biz.
Vallahi olursa olur, olmazsa başka yere olur.
Ali, onu başka yere bir ne diyorum? Gül suyu istiyor, seviyor. Ihlamur da o kadar suyu istemiyor. Onun için herhalde bilmiyor. Onu diyor alayım. Olmaz onu bir yere koyayım ben.
Bunlar ne yaptı ki? Kurudu mu ki?
Neyler? Otlar mı?
Ee.
Otlar şura yolunacak. Baldıcanlar yolunacak.
Patlıcanlar geliyor mu patlıcanlar?
He geliyor.
Aha geliyor vallahi yumuşamış.
Geliyor diyeyim ya yağmur da. Geliyor geliyor.
Ama belki dökerse.
Yok ya sen de bundan sonra bunun Ali şu aydan sonra baldıcanım dökecek.
Dökmez mi?
Sen de bir alemsin. Film gibisin ha. Baldıcan dökmez galiba, bitti pili.
Yolayım bari.
Yol bari de aynen.
Bir tane ben bir şey bulmam lazım buraya aktarmak için.
Bulursun bulur. Şey veririm dedi ya, getirip bir şey olmaz. Aa şeyin arabayı atar gelirsin.
Ya Hıdır'ından alır geliriz.
Ali'nin oradan getirirsin var ya. O ıspanaktan toplamaya geldiği gün şey yaparsın. Ali bu yeşil duruyor. Şey kendi kurumuş ama.
Yeni yeni rokalar bitmiş. Böyle Türkler var.
<laughs> He, var var. Daha orada da var. Bunca ağzı da bir yolamadık. Değil mi?
Aha yoldu. Yine bak.
Hı. İyi roha dokulmuşmuş ha. Ali.
Hı?
Roha iyi dokulmuşmuş diyeyim.
Roka iyi dökmüşüm. Dökülmemiş de.
Yo su almış gitmiş tohumu. Şuradaydı ya.
Şu boruları da toplayın bir gün de.
Neyi?
Boruları da toplayın.
Zorlar toplanacağı. Bizim iş dolu diyorum ya sana. Vallahi bizim iş bir sürü de. Yapacak yok diye derler ya. Biz ona döndük. Ali.
Şuradan ideydim.
Hı?
Ali. Şu rohanın olduğu yerden bayağı.
He.
Şuradan şöyle dümdüz. Baştan başı ideydin tadından yenmezmiş. Şey diyeyim.
Değil. Burayı şöyle karıkları böyle değil de biz bir sefer şöyle elemene vuralım. Yan vuralım ki dikey olmasın. Daha güzel olur.
Öyle olmaz, baş aşağı karık mı olur? Karıkları gene böyle böyle deriz. Kavun karpuza diyorum böyle yaparız.
Sanki yalan şöyle bir şey daha var. Senin patlıcanlar çiçek açacak gibi.
He he herif çiçek açacak. Dökecek bile. Dökecek de yiyeceğim bile Ali.
Daha belli mi olur?
He he. Ecik güneş ışıladı ya ben patlıcan dökecek Ali. Ya kaylan o iş. Bitti bitti. Başına geçersen. Şurada baksana. Sürerken aklında olsun bak onu pek koyma buraya madımak fidaladıydım. Görüyor musun?
Tamam.
Onu bir koşuya bir yere alayım. Bilgin olsun. Boruları bir toplanacak. Başlarından çıkıp diyorum borular toplanacak Ali. Domates şu sağlam mı ki? Vallahi sağlammış. Kurt mu?
Daha burada da domates var yolunacak senin.
He. İşimiz çok işimiz diyeyim yani. Patlıcan diye. Uy, ayağımın altına şu tezekle bayağı. Gele gele bir hal kalıyor. Ali. Ne bileyim ben.
Domatesin de ama koku var ha.
Domatesler öyle. Onları şey yaparız ya. Zımrığıyla. Zımrık dedirdin. Zımrık mıydı? Aman. Ana tut.
Ana da toplarım.
He, ana tutundan alırız onlar, bir şey olmaz. Onlar alırız. Kaldı. Orayı şu oraları da aldığın zaman.
İt.
He he şura. Oh. Tam şimdi ama aktarmalık zaman biliyor musun? Çamur mu ki?
Biraz çiğ çamur da olmaz.
Acaba sarar mı ki?
Boruları topladığın zaman zaten
Ya şey yapmasa yani yağmasa bir gün mesela aktarması.
2 günde yavaş yavaş 2 sefer yapacağım. Güzel süreceğim burayı. Ondan sonra bahara bırakacağım.
Güzel güzel. Şu şeyleri de
Ah küçük küçük biberlerim var bak da büyüyor.
çıtır çıtır onun yemesi pek güzel oluyor. Tek maşallah herif. Hani.
Daha önüne şeyin kazağına yapıştı.
Gerçek mi?
Yere düşmedi.
Hı.
Şeyde yemişi diye çıtır çıtır yemesi pek güzel oluyor. Neyse yedik gayrı, Allah seni ye. Kim öle kim kala.
Yine çok yedik.
He, Allah'ım. Şeylerde de bir iki tane.
Ah.
Ya.
Kıpkırmızı.
Ver yine sağlam.
Arkadaşlar şunun güzelliği.
Bir biber bir biberdi.
Evet.
Yani şunun başına geçtim in.
Türk de kırmızı ama şey siyah.
Alabilirsin onu da al. Bu yanda çok. Yok yok onlar
Ah. Ben sana döküyor diyorum, inanmıyorum.
o kalanlar ya kalanlar. Herif yazdan kalanlar onlar. Yazdan. Ali aslında dibinden kırıp yeniden yeşerebiliyor biliyor musun?
Efendim. Tabii ki. Aslında tavsiye diksek.
Mesela şu jelibon şeyler vardı ya.
Ah. Bir tane daha.
Ne o? Sen de.
Taze taze arkadaşlar vallahi. Kıyılmaz.
Ya. Markete varsak de. <laughs> Diyorsun markette tadı tuzu yok diyorsun he.
Ya.
Arkadaşlar etti 3 tane şöyle. Şunları da al bari, aldın alma.
Nereler?
Ha, şu kutuları.
Bunları mı?
He, al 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 onları da al.
Burada turbu bayağı ekmişim buraya.
Turpaya onları ekmedim ben ya.
Kendim bitti.
O şey mi bilmiyorum ki ne bileyim.
Hep turp bunlar.
Ama belki de ben ekmişimdir belli mi olur <laughs> bilmiyorum ki. Çoğu tohum.
Şura kaldı işte, şurayla azıcık bir şey.
Şurayı da alırsak.
Biberler, biberler dursun biraz.
Ali burada ne bitmiş gene? Burada elma mı?
O mu? O şey.
Var mı? Yeni dünya değil.
Anam çok güzel söyledin. Yeni dünya.
Yeni dünya bitmiş bak.
Yeni dünya bitmiş arkadaşlar. O kadar geliyoruz geçiyoruz.
Saçtım ben bir sürü ektiydim. Dur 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 onu şey yapma. Diktiydim ben bayağı.
Heh.
İki tane de şey var. Sana onu da göstereceğim.
Hurma hurma.
Kocaman neredeydi? O şurada bir yerdeydi furma. Gördün mü?
Gördüm gördüm onu.
İki tane. O yeni dünya. Ha, herhalde. Elma değil o. Neredeydi? Şurada bir yerdeydi o şeylerde. Hurma. Nurhan'ın yok. Aha. Maşallah. Kocaman olmuş. Ali. Aha birini bukmuşum.
Muşum mu?
He.
Görmedim.
Arkadaşlar hurma dikmişim buralara. Olmay olmaz da. Yoruldun ama şu onları da yol bari baldıcanları.
Ben onu da yarın yoluyum. Yoruldum ya.
He.
Yarın yoluyum.
Yarın mı yol?
Ya hem ayıtlarım azıcık bir şey kaldı.
Bugün sen şey yordu.
Arkadaşlar umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Hoşça kalın.